Tarladaki ürün toplandıktan sonra tarlada kullanılmayacak olan döküntü kalan ürünlerde öşür için hesaba eklenir mi diye.
Burada öşrün ne zaman gerekli olacağına dair Hanefi mezhebinde üç farklı görüş var. Birinci görüşe göre e, mahsul kendini gösterdiği andan itibaren öşür gerekli olur. İkinci görüşe göre kemale erdikten sonra öşür gerekli olur. Üçüncü görüşe göre ise hasat vakti zamanında öşür gerekli olacaktır. E, bu tartışma vardır. Ama bununla beraber kişi eğer hasat etmeden önce mahsul helak olacak olsa, yani alıp daha deposuna koymadan e, helak olsa, o zaman helak olan kısımda öşür vermeyeceği de aşikardır. E, kardeşimiz burada topluyor. Genelde toplamada külli olarak tarlanın tamamını toplama imkanı olmayabilir.
Evet.
İlla ki kalacaktır. Onlar da zay kabul edileceğinden dolayı onların da öşrü verilmesi gerekir denmemektedir. E, dolayısıyla onları hesaba katmaz. Zaten hesaba katması da mümkün değil.
Evet.
E, çünkü ne kadar toplarsa toplasın illaki kalacaktır. Bilemeyebilir bunları. Onlar terk edilmiştir. Başkaları belki aramancılık diye ifade edilen sonradan gelip de toplayan kişiler olur ki onların ona göre değerlendirilmelidir. Ama kişi aşağı yukarı böyle bir kestirme yapabiliyorsa, yani ben şu kadardır ama biraz daha fazla vereyim derse de elbette güzeliyle hareket etmiş olacaktır. Bunu da tavsiye niteliğinde söylenebilir.